Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, değerli çiftçilerimiz, kıymetli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Az önce değerli bakanımızın da ifade ettiği gibi katma değerde Avrupa'da birinci, dünyada ilk on arasında olduğumuz tarım sektörünü güçlü bir şekilde destekliyoruz. iki bin yirmi dört bütçesine bakarsanız, bu bütçede tarımsal destek programlarına, tarım sektör yatırımlarına, kredi sübvansiyonu olarak, tarımsal kit finansmanı olarak, ihracat destekleri olarak, yine yem ve gübrede verdiğimiz vergi desteklerine bakarsak beş yüz yirmi milyar lira kaynak sağlamış olacağız. beş yüz yirmi milyar lira iki bin yirmi dört yılı gayri safi yurt içi hasılanın yaklaşık yüzde bir nokta üçü. Bu çok gerçekten güçlü bir destek. Çünkü gıda arzını arttırarak enflasyonla mücadele en büyük önceliğimiz. Çiftçilerimize tabii ki Ziraat Bankası, Tarım Kredi Kooperatifleri, Ziraat Katılım Bankası üzerinden hazine olarak finansman desteği sağlıyoruz. Şöyle söyleyeyim, sağlanan bütün bu kredilerin gerektire, gerektirdiği faizin, yani yüz liralık faizin yüzde yaklaşık yetmişini hazine olarak biz karşılıyoruz. Dolayısıyla gerçekten çok güçlü bir finansman desteği veriyoruz. Son yirmi yıla da bakarsak bu finansman desteğinden yararlanan çiftçi sayımız yaklaşık altı buçuk kat ama verilen kredi imkanı da otuz sekiz kattan fazla artmıştır. Hiçbir sektöre bu boyutlarda finansman desteği, kredi desteği sağlanmıyor. Tekrar altını çizmek istiyorum. Tarım sektörüne verdiğimiz önemi gösteriyor bu. Çünkü tarım sektörü ülkemizin geleceği açısından çok değerli. Tarımda çok büyük bir potansiyele sahibiz. Bu potansiyeli gerçekleştirmek için giderek daha fazla kaynağı tarımsal sulamaya, arazi toplulaştırmasına, seracılığa, stratejik tarım ürünlerine, onların üretimine, onlara destek olarak aktarmaya devam edeceğiz. Son bir hafta içerisinde uygulamaya konulan tasarruf tedbirine bakarsanız orada da çok net bir şekilde tarımı önceliklendirdik. Çünkü bu sayede enflasyonu arz yönlü tedbirlerle de aşağı çekmek istiyoruz. Az önce değerli bakanımız da vurguladılar.
İklim değişikliği artık gezegenimiz için bir realitedir. Bunu dikkate almamız lazım ve tarımda şoklara dayanıklılığı artırmayı biz önemsiyoruz. Bunun için de sürdürülebilir tarım uygulamalarının ve yeni teknolojilerin yaygınlaştırılmasını da güçlü bir şekilde destekliyoruz. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, geçen Eylül ayında açıkladığımız ekonomik istikrar ve reform programını başarıyla yürütüyoruz. Güçlü sonuçlar almaya başladık. Bankalarımızın finansmana erişimi hem de çok uygun koşullarla şirketlerimizin finansmana erişimi arttı. Merkez Bankamızın son bir buçuk ayda siyasi belirsizlik azalınca rezervleri kırk milyar doların üzerinde iyileşme gösterdi, rezerv pozisyonu net bazda. Dolayısıyla ciddi sonuçlar almaya başladık. Ama en büyük önceliğimiz vatandaşımızın en çok muzdarip olduğu enflasyonu tekrar tek haneye düşürmektir. Bunun için de gereken bütün tedbirleri aldık ve kararlı bir şekilde uyguluyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, Mayıs ayında baz etkisi nedeniyle enflasyon zirve yapacak. Ama daha sonraki aylarda çok hızlı bir şekilde ineceğini biz öngörüyoruz. Fiyat istikrarı sürdürülebilir yüksek büyümenin ön koşuludur. Ve bu gerçekten hareketle sizin güçlü desteğinizle programımızı kararlılıkla ve sabırla uygulamaya devam edeceğiz. Allah'ın izniyle de iyi sonuçlar alacağız. Sözlerime son verirken bugünkü birlikteliğimizi sağlayan Ziraat Bankası Genel Müdürümüze, değerli ekibine teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek'e konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz ve alkışlarla yerlerine uğurluyoruz.